Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Taşınıyoruz. Bu süreçte de her şeyi sizinle birlikte yapmak istedim. İşte kutulama olsun, toparlama olsun, yerleştirme olsun. O yüzden taşınma vlogunun birincisine hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu ev bir artı birdi. O yüzden çok fazla böyle dolap koyabileceğimiz yer olmadığı için hobi malzemelerimi şu koltuğun ve şu üçlü koltuğun altına yerleştirmiştim. Bu taşınmada da ilk önce onları toplayacağım. Çünkü şu anda e, taşınana kadar onları kullanmayacağım. Dolayısıyla kutulayıp kenara koyacağım ki e, onları toparlama derdimden kurtulmuş olayım. Öncelikle tüm hobi malzemelerimi buraya sehpanın üzerine çıkartacağım. Daha sonra gruplara ayıracağım ve o şekilde kutulayacağım. Ki böylece yeni eve yerleşim yaparken daha rahat olacak. Hatta şöyle yapayım. Bu koltuğu çıkarmadan önce boyaları, kırtasiye malzemeleri ve diğer hobi malzemelerini bir kutuya koyayım. Yoksa hepsi buraya sığmayacak. <laughs> Şu kamera malzemeleri için de ince uzun bir kutu kullanacağım. Bunu ben yıllar önce AliExpress üzerinden böyle yüz yüz elli lira gibi bir fiyata almıştım. Bunun e, su geçirmez olan dış kabı e, şey oldu, kırıldı. O yüzden onu kullanamıyorum ama şunları ben şarj edeyim, dursun. Bayağıdır dışarı çıkarmamıştım bunu. Şu diğer malzemelere ihtiyacım olmayacak. O yüzden bunları kutuya koyabilirim. Şimdi sıra geldi bu koltuğun altına. Bir yer açalım kendimize. Halat avize yapmıştım. Koptu bu oradaki e, lambadan. O yüzden tekrar oraya takamadım. Böyle kenara kaldırdım. Bunu tekrar gidince değerlendireceğim. Yine bu da beyaz tahta mini. Bunu da Draw My Life videomda kullanmıştım. Bu elyafı Baba Eski'den almıştım. Bu e, banyoya raflar yapmıştım ya. Boyan banyo videolarında izlemediyseniz izleyin sağ üst köşeden. E, o kutuları yaparken aslında elyaf kullanacaktım ama sonradan vazgeçtim elyaf kullanmaktan. E, tabii bununla da başka şeyler yaparız yeni evde. Yeniden merhaba. Sizi en son koli e, toparlarken bırakmıştım. Ama çok ani gelişti. Bizim taşınmamız öne alındı derken ben apar topar evi topladım sayılır bir günde. E, şu anda da annemler geldi Baba Eski'den, eşyaları taşıyoruz. Hatta sabah Baba Eski'de gelen eşyalar bir posta taşındı, eve bırakıldı, koltuk, buzdolabı. Şimdi buradaki eşyalarımızı taşıyoruz. Hemen evin durumunu gösteriyorum. <laughs> Evi boşalttık. Şu kutuları da atalım. Evet Hakan Böcek.
Bu kaçıncı ya? Bitti. Yeter artık, yeter.
Evet. Evi tamamen boşalttık şu anda. Taşınmayı adeta yaşıyoruz. <laughs> Bütün eşyaları eve taşıdık. Neyimiz nerede bilmiyoruz. Doğalgazımız iki gün sonra açılacak. Suya yarın başvuracağız. O yüzden dayılara gidiyoruz. <laughs> Bu akşam Mehmet dayıda kalacağız. Ama oraya gitmeden önce bir çamaşır makinesi bakmamız lazım ki belki yarın getirirler hemen. Şimdi çamaşır makinesi bakıp dayılara gidiyoruz. Yeniden merhaba. Sizi en son çamaşır makinesi bakmaya giderken bırakmıştım. Taşınma vlogunu istediğim gibi yapamadım aslında. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Çünkü biz taşıma şirketiyle anlaşmadık. Annemler dedi ki biz kendimiz taşıyalım. Çünkü abimin de taşınma durumu vardı ama tam tarih belli değildi. Ama bizim önceden taşınmamız gerekiyordu. Abime de getirecekleri eşyalar vardı derken taşıma e, tutmak çok mantıklı gelmedi. Dedi ki biz kendi aracımızla getiririz. Bizim aracımız da büyük birazcık. Şu an eşyalarımızın tamamı gelmedi. Bir tane koltuğumuz tekrar gelecek. İşte yatak başlığımız gibi e, bazı eşyalarımız gelecek. Taşınma sürecinde planladığımızdan erken taşındık. O yüzden boş ev turu çekmek istiyordum. Onu da çekemedim. E, şu anda da evin şu halini size göstermek <laughs> istemiyorum açıkçası. Çünkü burası benim çalışma odam ve çalışma odam böyle kutularla dolu. Mutfağı yerleştirdim biraz. İşte biraz salonu yerleştirdik. Gardırobumuz daha gelmedi. Gardırobumuz gelecek önümüzdeki haftalarda. İşte koltuklarımız gelecek. Şimdi gardırop gelmediği için de eşyaları yerleştiremiyorum. Şu an e, ev yine dağınık yani. Gardırop falan geldiğinde tabii eşyaları yerleştirme videolarını falan çekerim. Ama ondan önce direkt böyle evin temizliğine falan giriştim derken çok fazla video çekemedim açıkçası. Zaten taşınırken de çok fazla video çekemedim. Çünkü eşya taşıyordum. <laughs> Hani e, en son dayılara giderken şey demiştim, hani taşınmayı yaşıyoruz demiştim. Gerçekten taşınmayı yaşadık. E, bayağı kendimiz taşıdık <laughs> her eşyayı. E, neyse en son dayılara giderken Bahçeli Evler'deki Spotçu Çarşısı'na gittik. Spotçu Çarşısı şey hani sıfır ürünler. Ama tabii böyle birçok ürünü bir arada bulabiliyorsunuz. Örneğin biz gittik, daha ilk girdiğimiz dükkanda çamaşır makinesi, akıllı orta sehpa ve yatağı direkt aldık. <laughs> Ertesi gün direkt eve getirdiler. O yönden iyi oldu. İşte doğalgazın açılmasını bekledik.
Bir süre. Gidip suya başvurmamız gerekti. Online yapamadık onları falan derken çok yorucu bir hafta geçti. Yani eşyalarımızın tam olarak nerede olduğunu <laughs> bilmiyoruz hala. Ama toparlayacağız. Ben de bu taşınma vlogunu silmek istemedim, paylaşmak istedim. Ama böyle de bir ekleme yapmak istedim. Bayağı böyle işte elektrikçi geldi, su tesisatçısı geldi, evde çok fazla yapılması gereken şey çıktı. Yani banyo bataryalarının ikisi de su akıtıyordu. O bataryaları öyle kullanmış olamazlar. Muhtemelen kendi bataryalarını aldılar ve başka eski bataryaları taktılar diye düşünüyoruz. Ama bilemiyorum tabii. Eğer, eğer öyle yaptılarsa ben hakkımı helal etmiyorum açıkçası. Çünkü biz bu evi satın aldı annemler. Yani kiralamadık. Dolayısıyla evdeki her şeyi bırakması gerekiyordu. Ben biz tekrar e, banyoya iki tane musluk aldık, batarya aldık. Yani klozetin e, sifon vanası, taharet vanası bile akıtıyordu. Onları toparlamak biraz zor oldu açıkçası. Bu yüzden de dediğim gibi çok, yani pek video çekemedim. Çok değil, pek çekemedim. Hiç çekemedim hatta. Ama bundan sonra bu evde güzel işler yapacağıma inanıyorum. Çünkü artık bir çalışma odam var. <laughs> Bu çalışma odamı birlikte e, dekore edeceğiz. Belki duvar boyarız. Şu anda hiçbir fikrim yok. <laughs> Daha önceden yapmayı planladığım, yapamadığım projelerime odaklanacağım. Tamamen yerleşebildikten sonra. <laughs> Tabii şimdi bu yerleşme sürecimiz uzadığı için de mesela yılbaşına doğru yılbaşıyla alakalı bazı videolar çekmeyi planlıyordum. Muhtemelen onları çekemeyeceğim. Yani şu anda düzenimiz oturmadı ki haftaya e, bir de şeye gidiyoruz. Adana'ya gidiyoruz. Daha doğrusu bu video yayınlandığında biz Adana'ya gidip gelmiş olacağız. O yüzden takipte kalın, haftaya Adana vlogu geliyor. Öyle şimdilik. Şimdilik bu kadar. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.